Bu Adana 4. İhtisas Kurulu Adli Tıp Kurumu raporu. Ceza ehliyeti yok. Tarihine, veriliş tarihine bakın. 15-12-2005. Gördünüz mü? Bunu birkaç paylaşım olarak göstereceğim. Şuraya dikkatli bakın. İkinci bölüm. Gördünüz mü? Gülhane Askeri Tıp Akademisi. Nin bakın. 11.4.1990 tarih. Nolu. Burada 1,5 ay askeri GATA'dan uzaklaştırıldığım geçiyor. Gördünüz mü? Normalde 12 ay. Niçin 45 gün? Çünkü 12 ay hiçbir görevli bulunduğu bölgeden uzaklaştırılamaz. Çürük verilmesi gerekiyor. 1. 3 nolu kapıya gece saat yaklaşık olarak 2 veya 2:30 sularında belgeler geldi. Böyle imha edilen belgelerin içine karışmıştı. Çektik, çıkardık, okuduk ve yanımdaki dış kapıda görevli olan arkadaşla dedim ya bu nasıl olur dedim. Rahmetli Turgut Özal'ı Başbakanlıktan Cumhurbaşkanlığına getiriyorlar Amerikalılar. Bizim özel harekat odasını Amerikalılar kumanda ediyor. Ve belgeleri okurken o da duydu ve o da büyük bir şok yaşadı. Ve o belgelerde bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynayan Amerika ve İsrail'e bağlantılı özel harekat odasından imha edilmesi gereken belgeler. Allah'ın hikmetine bak. 40 bin sene beklesen o belge eline geçmez. Böyle normalde evrakları makinede kıyıyorlar, küçücük hale getiriyorlar. Aralarına düşmüş ve o düşen evraklar imha edilmiyor. Makine esnasında imha ediliyor ve üzerine kıyılmış makineler geliyor. Ve o gün getirip oraya bıraktılar. Hiç oraya da bırakılmazdı. Normalde çektim böyle çıktı. Bir sayfa olarak şöyle çektim böyle dosya olarak geldi elime. Bunu birkaç bölüm olarak size yayınlayayım. Hepiniz büyük bir şoka gireceksiniz ve şu an hepinizin de hayatı tehlikede. Sadece Türk milletini bir çember içine alıp hepinizin katliamını yapacaklar.